Belediye Başkan Yardımcısı Alper Taban, Başhekim Yardımcısı Hayrettin Göçmen'in de hazır bulunduğu ziyarette CEO Halil Karahan'a çiçek takdim ettikten sonra Belediye Başkanı Halil Aktaş bir konuşma yaptı.
Bir süre önce çok değerli Sağlık Bakanımız Mehmet Müezzinoğlu Bey'in katılımlarıyla açılışını gerçekleştirdiğimiz, Sayın Başbakanımız Profesör Ahmet Davutoğlu'nun da telekonferans yöntemiyle katıldığı hastanemizin faaliyete geçtikten sonra resmi ziyaretine geldik. Özellikle ben çok değerli başhekimimiz Doktor Halil Karahan Bey'e, çok değerli başhekim yardımcımıza, değerli müdürümüze de kolay gelsin diyorum. Onların şahsında tüm arkadaşlarımızı sevgiyle, saygıyla selamlıyorum ve yeni hastanemizin hayırlı uğurlu olmasını temin ediyorum. Tabii
İlçe halkına seslenen Aktaş, yeni hastanemiz geçiş dönemi nedeniyle bir takım sıkıntıları olması normal. Sorunlar bertaraf edilmeye çalışılıyor diye konuştu.
geçiş süreciyle alakalı bir takım sıkıntılar olması da doğal. Onun için oturması gerekiyor. Ben çok büyük bir gayretle burada bu eksik ve aksakların giderilmeye çalışıldığını biliyorum ama her halükarda çok güzel bir ortam ortaya çıktı. Güzel nezih bir bina var. Temizliği de, işleyişi de tabii başlı başına bir konu. Buna dair burada planlamalar yapılıyor. Muhakkak mesafeler alındı ama daha alınması gereken mesafeler de var. Biz de bu noktada belediye olarak elimize düşen bir şey varsa bunları yerine getirmeye çalışıyoruz. Bundan sonra da çalışıyoruz. Nasıl eğitim kurumlarıyla, sağlık kurumlarıyla alakalı bunu yapmaya çalışıyorsak, diğer kurum kuruluşlarla alakalı da aynı desteği vermeye çalışıyoruz.
Hastane CEO'su Halil Karahan ise yeni hastanemize geçmemizde büyük desteklerinizi gördük. Öncü belediye markası Kent İnegöl sloganına biz de hastane hizmet sloganını katmak istiyoruz diye konuştu.
Yeni bir hastaneye geçmemizde, daha öncesinde de sonrasında da çok büyük desteklerini gördük. Maddi manevi desteklerini hiçbir zaman esirgemediler. Bu vesileyle kendilerine tekrar bir daha huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Öncü Belediye Marka Kent İnegöl sloganı, İnegöl'ün sloganı, biz de bu slogana hastane hizmet sunumunu da katmak istiyoruz. İnegöl'ün bir markası da sağlık hizmet sunumu olur inşallah. Sağlık Bakanlığımızın, devletimizin imkanlarıyla Türkiye'de sayılı hastanelerden birine kavuştuk. Bunun onurunu, gururunu yaşıyoruz.